Faruk şifrelemişler falan, bak hepsini al. Tamam mı? Odayı modayı şifrelemiş. Al al al. Al hepsini al. Konuşsana.
User in your channel was kicked from the server.
Hadi ya.
Ya adamı bir kicklemeyin bir dakika ya. Ben onun ağzından duymak istiyorum. Moruk bak zaten videom var elimde. İstersen yükleyeyim yani. Bu kadar rahat cool takılıyorsunuz ya.
Ya yüklersen yükle, bizim hiç kimseden korkumuz yok, tamam mı?
Yok ben korkutmak amacına demiyorum zaten. Bir şerefsiz yüzüne kendi klanınızın adını kirletmek istemem de burada yani.
Yok kirlensin ne olacak amına koyayım? Bu oyunu biz zevk almak için giriyoruz. Bu şerefsiz yüzünden amına koyayım.
İşte bu şerefsiz yüzüne. Biz burada dinlemeye geliyoruz. Ne yaptığınızı ne ettiğinize bakıyoruz. Yukarı kilitliyorsunuz bizi yukarı doğru.
Bize daha bunu bugün o, siz, siz sen dedin diye baktım T V'sine buldum. Kullanmış. İn, indirme süresine de baktım daha.
Oğlum sana hayırdır lan?
Lan sana hayırdır, yetkin var diye götün mü kalkıyor burada?
Ya oğlum seni var ya yaşatmam ha.
Heh? <laughs> Sen geç, seni yaşat.
Gülme ağzını sikerim senin.
<laughs> Seni yaşat.
Amına kodumun oğlu. Sik ananı git şimdi.
Buddy in your channel was banned from the server.
Orospu çocuğu. Sen de siktir git amına.
You were banned from the server.